Zeynep neredesin sen? Yine nereye saklandın? Ne işler karıştırıyorsun? Üf, Zeynep yine yok ya. Zeynep bak odanın kapısını da örtmüşsün. Ne yapıyorsun? Aç bakayım bir. <gasps> Ne yaptın sen? Zeynep bak bana bakayım bir. Aa, benim rujumu alıp sen ne yaptın? Ver bakayım ruju bana. Ver bakayım Zeynep. Zeynep ruju ver. Ver anneciğim. Sen niye benim rujumu alıp böyle şeyler yaptın? Zeynep bak bakayım bana bir. Keçeli kalem sürüyor hala. Bana bak bakayım be. Sen ne yaptın kızım yüzünü? Niye böyle şeyler sürdün? Ya sen odana kapanınca niye hep böyle yaramazlık yapıyorsun? Ya mahvetmişsin yüzünü. Ya rujumu ne hale getirmişsin? Sen niye benden habersiz rujumu alıyorsun? Hala diğer rujumu sürüyor. Ver rujumu benim, ver. Zeynep ver rujumu. Zeynep ver. Getir ver. Kapat. Kapat bakayım, bir daha almak yok, tamam mı? Ya ver, rujlarımı bitirdin. Kendimin hiç ruju kalmadı ya. Bak bakayım bana. Sen ne yapıyorsun saçlarına falan Zeynep? Güzel olduğunu mu sanıyorsun? Bak bakayım bana.
Çok güzel oldum.
Ha, çok mu güzel oldun? Bir bakayım yüzüne. Bir bakayım. Mahvetmişsin kendini.
Bir gün böyle dışarıya çıkacağım.
Hayır, fırçayı da mahvediyorsun. Böyle hiç dışarı çıkılır mı?
Anne çok güzel olmuşum.
Zeynep böyle güzel olmadın. Aynaya bak bakayım bir. Hiç güzel olmuş musun? Bence çok kötü olmuşsun. Şimdi ıslak mendil getireceğim.
Çok güzel.
Islak mendille sileceğiz, tamam mı?
Anne ama makyaj böyle yapılır.
Bak bakalım. Keçeli kalemi bırak, şimdi ıslak mendil getireceğim, tamam mı? Hepsini sileceğiz. Al bakalım, ıslak mendili getirdim. Çıkar hadi içinden. Zeynep çıkar. Çıkar ıslak mendili, al sil bakayım. Düzgünce sil, tamam mı?
Hı.
Sil. Şimdi siliyor Zeynep. Bir de annesinden habersiz ruj alıp sürmeyecek. Ya şu haline bak, şebek seni ya. Bir daha yapmak yok. Sana ceza veriyorum. Odanı toplayacaksın. Bir daha bu odadan da çıkmayacaksın ben çık diyene kadar.
Çıkacağım.
Hayır.
Çıkacağım.
Tamam, sil hadi yüzünü. Çabuk temizle. Kıpkırmızı yaptın yüzüne, baksana. Bak bakayım bana. Kıpkırmızı yaptın, şu suratın haline bak. İyice temizle. Baban görmesin. Baban çok kızıyor makyaj malzemelerle oynadığın zaman. Bir daha sürmek yok, tamam mı Zeynep? Yaramaz Zeynep, sen neler yapıyorsun ya?
Anne çok güzel oluyorum.
Hayır, böyle güzel olunmaz kızım, sen küçüksün. Alerji yapar vücudunda, bak döküntüler olur. Küçük çocuklar makyaj yapmaz.
Çok güzel oldum.
Hayır, böyle çok güzel olunmaz. Tertemiz olacaksın. Al bakayım şu ıslak mendilden. Bir tane daha. Çabuk sil. Böyle olmadı. Gel lavaboya git, iyice elini yüzünü yıka çabuk. Hadi. Yürü yürü yürü. Git orada yıka.